Konusunda bugüne kadarki yaşanan süreçler şehrimizi de tabii bu anlamdaki bir beklenti çerçevesi içerisinde bir noktaya taşıdı. Hakikaten özellikle Karadeniz yolu özelinde altyapı, karayolları ile ilgili ilişki, dağıtım firması, bakanlık noktasında bizim BOTAŞ'ın tüm bu süreçler noktasında baktığımızda son bir yıldır çok yoğun bir çalışma yaptık. Dedik ki artık bu seneden başlayarak Rize'ye de doğalgaz noktasında adım atacağız. İşte bu çerçevede inşallah bu yıl sonuna kadar Ardeşen'e, Çayeli'ye, Güneysu'ya ve Pazar'a doğalgazı getiriyoruz inşallah. Peşine de Fındıklı'yı inşallah akabinde Fındıklı'ya da getirerek şu önümüzdeki süreçte doğalgaz noktasındaki bunun altyapısını tamamlayacağız. Zor bir süreç oldu, kolay değil. Çünkü işin mühendislik tarafı var. Hakikaten sahil yolu özelindeki topografiyi de bozmadan, tüm o çerçevedeki e, altyapıyı da bozmadan bunu taşımamız hem güvenlik tedbirleri noktasında kolay değildi. Çok yoğun bir süreçti. Hamdolsun bu süreci başlattık. Bu adımları atacağız. Şimdi